Tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz için tanı, ateş, baş ağrısı, öksürük, koku ve tat almada bozukluk, yorgunluk, halsizlik, vücut ağrıları gibi bazı semptomlar ve muayene bulguları yanında röntgen bulguları, kovid on dokuz P C R, kovid on dokuz antikorları ve diğer laboratuvar testleriyle konulmaktadır. kovid on dokuz hastalığına yönelik laboratuvar testlerinde direkt virüsü tespit etmek için P C R testi, vücudun virüse karşı oluşturduğu spesifik antikorların gösterilmesi için de antikor testi kullanılmaktadır. P C R örnekleri bu konuda eğitim almış sağlık çalışanlarımız tarafından taşıma çantaları kullanılarak laboratuvarımıza ulaştırılır. Gelen örnekler çalışma listelerinin hazırlanması için kirli odaya alınır. Örnekler numaralandırılarak çalışma listesi hazırlanır ve numune kabul işlemi yapılarak barkodları çıkarılır ve kimliklendirme amacıyla listeye yapıştırılır. Tüm çalışma artık bu liste üzerinden yürütülür. Antalya Anadolu Hastaneleri olarak P C R laboratuvarlarında kullandığımız cihazlar, dünya çapınca P C R laboratuvarlarında uzun yıllardır kullanılmakta olan özellikle cihazlardır. Hassasiyeti yüksek olduğundan çok daha düşük virüs konsantrasyonlarında bile enfeksiyonu tespit etmektedir. Sonuçlar örnek verildikten sonra en geç yirmi dört saat içerisinde onaylanır. Hastalarımız onaylanan sonuçlarına e-nabız üzerinden ulaşabilir. Pozitif sonuçlanan testler içinse hastalarımız en kısa sürede aranarak sonuçları ile ilgili bilgilendirilir. Randevuları oluşturularak ileri tetkik ve tedavilerinin düzenlenmesi amacıyla hastanemize davet edilir.